Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bu sefer PK XD'de hayat hikayesi çekmiyorum. Bugün PK XD'de oynuyoruz arkadaşlar. Ama bugün niyeyse PK XD'de hayat hikayesi çekmiyorum. Sizce bugün ne yapacak mıyız? Bugün sizinle beraber gizli kutuları göstereceğiz. Evet arkadaşlar, gizli kutuları göstereceğiz. Hemen başlayalım ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Son olarak bir çak bir beşlik diyoruz kanki, inşallah çakmışsındır. Ve dap. Ve hadi başlayalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk önce arkadaşlar şuradaki uçan şey görüyorum. Bu arada arkadaşlar başka kanallarına da abone olun diyeceğim de onlara sonra olun arkadaşlar. Arkadaşlar en başta tepe normal değil mi? Şu uçağı görüyorsunuz. Uçağın arkasındaki şeyi görüyor musunuz? Bakın. Uçağın arkasında kutu var. Görmüşsünüzdür bence. Evet, gördüğünüz gibi orada bir kutu var. Ve kimse bu kutuyu niyeyse alamamış. Yani ben bilmiyorum. Kimse bu kutuyu alamamış. Çünkü bu kutu için ne yapmamız mı gerekmiş? Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Durun, hatta ışınlanalım hemen. Şuradaki robotumuz var ya. O robotun antenine çıkacağız ve uçak geçtiği an hemen uçağın üstüne atlayacakmışız. Değişik değil mi? Bir de arkadaşlar şu film borusu var ya. Film borusunda kutu var diyorlar. Ama bu bence kaldırılmıştır. Siz yine de gidin bir bakın. Ben de bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir yer varmış. Oraya ama enerji içeceğiyle çıkmamız gerekmiş. Onu hatta şimdi açabiliriz. Şuradan sadece bir enerji içeceği almanız yeterli. Gidin ne yapacağınızı hemen size anlatayım arkadaşlar. Buradaki şelale gibi olan şey var ya. Onun üstünde kutu var. Ama neyse bakalım çıkabilecek miyiz? Durun. Oraya çıkmamız için ne yapmamız? Dur en başta şu şemsiyeye atlayayım. Oradan şu çubuğa atlayayım. Aga atlayamadım. Atladım. Atladım. Gördünüz mü arkadaşlar kutuyu? Umarım görmüşsünüzdür. Kutuyu gördünüz arkadaşlar galiba. Bakın ay dur şuraya bir zıplayayım ya. Bakın gördünüz değil mi? Ah be, tam da girecektim. İşte arkadaşlar orada kutu var. Hemen dur ben oraya bir zıplayayım. Ya zıplayamıyorum ya. Neyse dur. Nasıl zıplayabiliriz acaba? Aha bak tam duracağım. Hop. Dur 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 dur. Ya niye durduramadın ya? Of.
Bak durmuştu. Bak yeniden durmuştu. İşte arkadaşlar orada bir kutu var. Biz yine de... Oy bu ne? Oo, çok güzel. İşte orada bir kutu var. Ve biz bunu alamadık ama şimdi almaya gideceğiz. Bu uçaktakini alamayız ama onu alabiliriz. Ama daha ben de bilmiyorum arkadaşlar. Eskiden olan kutuların yerini de göstereceğim bu videoda. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan sonuna kadar izle. Ve bakın şunun üstüne çıkarsam güzel olur. Ve çıktık. Gördüğünüz gibi kutumuz burada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kutuyu almadan önce bunu fotoğraf olarak yapın. Fotoğraf olarak yapmazsanız size kimse inanmaz. Ben bilerek yapmadım. Zaten siz videoda benim şeyimi görüyorsunuz. Evet, burada bir kutu vardı. Ve sıra eski kutuların olduğu yerde. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk olan kutumuz arkadaşlar şurada. Aha da burada. Eskiden arkadaşlar pizzacıya girdiğimizde üstteki bakın gezegenlerin üstünde kutu vardı. Ama bu kutu niyeyse kaldırılmış. Ben de bilmiyorum. Ve arkadaşlar bunu bence siz zaten biliyorsunuz ama bu kutu değil, başka bir şey. Size bilet millet falan veriyor. Arkadaşlar şuradaki gülen yüzü bak görüyorsunuz değil mi? Bu gülen yüzün bir önceki sezondan geçtiyseniz size para veriyor. Bu arada bunları bilmiyorsan bir like ve abone iyi. Ve sıradaki kutumuzun yerini gösteriyorum. Ve bir bilgi arkadaşlar. Daha yeni başlayan, eskiden başlayanlar için PK XD için görmüşsünüzdür. Daha PK XD eskiden başlayınca bu pet shop olmamıştı. Hatırlıyor musunuz? Pet shop yoktu burada. Pet shop'ta sadece petlerinizi alabiliyorsunuz ama artık oraya bir dükkan açılmış. Evet, sıradaki kutumuzun yeri şurası. Durun arkadaşlar bir açılsın. Heh, açıldı. Arkadaya girdiniz. Robotun içine yani. Robotun hemen şurasında kutu var. Ama bu kutu kaldırılmış niyeyse biz de bilmiyoruz. Ve arkadaşlar şurada bir kutu vardı. Bu kutuyu zaten almışsınızdır büyük ihtimal. Şu robotun var ya, şu robotun arkasında şöyle girdiğimizde bir tane şey vardı, kutu. Arkadaşlar. Ve Ve devam edelim. Ve bir kutu da şurada vardı arkadaşlar. Bak. Böyle bir hile var ama bunda. Hile yaparak şey yapıyorduk. Şuradaki giyinme yeri var ya. Bu giyinme yerinin içine girin. Giyinme yerine girdiğinizde hemen arka yere gidin. Ve arka yerden şöyle şuradan şuraya zıpladığınızda size kutu veriyormuş. Sizce de değişik değil mi? Evet. Bu da buydu. Sıradaki gelsin. Evet, bu da böyle bir şey arkadaşlar. Şimdiki şeyimiz de buradaydı. Dur, neredeydi hatırlayayım en başta bir. Galiba bu kadar mıydı? He, yok, bu kadar değil. Eskiden arkadaşlar bu Brawl Pass var ya. Sıfır yer çekimi varken, hatta şurada sıfır yer çekimi var. Sıfır yer çekiminden biliyorsunuz o kuleden de uçuyorduk. Hatta orada bir stadyum gibi bir şey açılmıştı. Hatırlıyor musunuz? Oranın üstünde kutu vardı. Hatta bu video bir de onun uçan ziplinde bir şey vardı arkadaşlar. Orada da kutu vardı. Zaten bu videoyu izleyen bir arkadaşımız bunu biliyor arkadaşlar. Biz bunların hepsini Aynur'la inceledik. Aynur, bu videoyu izliyorsan mutlaka like ve abone olmalısın. Evet arkadaşlar. Bir de bir video izledim. Yabancı birisi şuraya açıp içinde milyarlar ve dolarlar olarak elmas ve şeyin kazanabiliyormuş. Bir de size karşılığında uzay gemisi veriyormuş. Nasıl bir şey değil mi arkadaşlar? Ve arkadaşlar bu videomuz bu kadar değildi tabii ki de, sizi trolledim. Başka daha vardı. Ama bu çok eskiden de ben bile bilmiyorum. Aynur bile de bilmiyor olabilir. Şuradaki gördüğünüz kafenin üstü var ya. O kafenin bir kere içi açıktı. O kafenin içi, bardağın içi açıktı. Ve bardağın içine girdiğimizde hiçbir şekilde çıkamıyorduk. Oradaki kutu, orada hatta içine girdiğimiz gibi bize bir kutu veriyor arkadaşlar. Ve onu açıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Siz bu uçağın orasındaki kutuyu aldınız mı? Aldıysanız yorumlara yazın. Köpekçi sen de buldun mu? Yok, ben bulmadım. Zaten şimdiki bu videoyu da like at, abone ol. Sen de bilirsin. Tamam. Senin bütün videolarına like atıyorum. Bu güzel.
Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer bu şekilde bir detayların gelmesini istiyorsanız yazın. PK XD'de bu kadar biliyordum. Brawl Stars'ta bir sürü biliyorum. Bunun videosu da gelebilir arkadaşlar. O yüzden bildirimleri açık tut ve her attığım videoda şey ol. Ne oluyor köpek? Bizim attığımız videolarımızda haberdar ol. Evet arkadaşlar, köpek size söyledi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar size buradaki detayları göstereyim. Bir dahaki eğer bu videomuzda tamı tamına 20 like gelirse bunun Brawl Stars olanını çekeceğim arkadaşlar. Atmasanız da zaten ben çekiyorum arkadaşlar. Ama siz gene de 20 like atın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Köpüş sen de. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bakın Ahmet ve Ahmet Fatih et Enes'e Show abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Her attığımız video, bu arada arkadaşlar yorumlarınızda güzel şeyler yazarsanız çok seviniriz. Evet bakın köpüş de size söyledi. Biraz konuşamadı ama görüşürüz. Bay bay.